Merhaba Brock oyunda. Pardon pardon. Bu bizim girişteydi. En baştan alıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant oynayacağız. E, biraz ceza yedim, üzgünüm. Ee, olsun, ben size bir masaüstümü göstermek isterim. Böyle masaüstüm böyle oyunlar falan. Bu ez dosyasını merak edenler için. İşte bunu buradan alıyorum, kopyalıyorum. Pof. Bu da chat'e atılabiliyor. Hatta bunu chat'e atabilirim. İsterseniz hemen deneyelim. Valorant chat'ine geliyorum. Hop. Bam. Bip bip. Üstünde yirmi <laughs> eksi taşıyan bir kamyon. O sürede de cezamız geçti. Hemen başlıyoruz. Beklettiğim için özür dilerim. Kayık da harika gidiyor değil mi? Evet, benim yüzüm görünüyor. Sorsana sebep neymiş sana sebep. Ya bu bıçak çok kötü ya. Bu ne biçim bıçak ya Allah için. Böyle bir bıçağı yaparken aklınızdan ne geçti? Bir, bir soruyorum. Pardon. Hastayım da biraz burnum akıyor. Sorsana sebep. Ya belki şu e, paketi değil de koleksiyon değil de içeriye alabilirim belki ya. Sıfır var ama. <laughs> Neyse, bir şey olmaz. Veto açmaya çalışıyorum. Çok sık giremediğim için bir iki tur oynayabiliyorum her gün rekabet dayıldı. Yani az kalmış. Ee, bir hesaplayalım. Tamam. Altı, dört, altmış dört. altmış dört şey kaldı.
Karşılaşma bulundu.
altmış dört bin falan. Pardon, çok burnum akıyor da. Bir sağ yapıştıralım. Bind. Bind'de ne alınır şu anda? Hmm. Astra oynayalım ya, ne var?
Düzlemim sahiden yukarıda çiçeğim. Laf da değil.
Şu anda şunu kopyalamak istiyorum ya. Çok içimden geldi. İyi bakalım. Durumlar ne olacak kimse bilmiyor. Ya adam vururuz, M V P oluruz ya da hiç kimseyi vuramayıp küfür yeriz, sövülürüz. Ha, vallahi ikisinden biri olur ama hangisi ben bilmem.
İnşallah ilk söylediğim olur. M V P falan olur. Boyum uzasın abi. Bu kameranın boyutu ne ya? Şöyle tutalım. Ah güzel. Bakalım dur ya. Oil test yapacağım. Bir şey olmadı. <laughs> Bir sileyim sizi. Güzel.
Aysun, büyük annen şimdi gelse sana nasıl bir tavsiye verirdi?
Ah çok şükür ya Rabbim. Allah'ım.
Güzel bir şeyler bekliyorum.
Kulaklık öyle bozuk ki evrim geçiyor.
Çalışıp doktor olmalısın.
Abi o neydi ya? Sage klasik atar mısın?
Ghost atar mısın bana?
Sage.
Biri bunu alabilir mi?
Ghost atar mısın lütfen?
Bana klasik atar mısın ya?
Teşekkürler.
Ben al. Nerede ya? Ha, tamam Allah'ım öyle.
Tekrar atar mısın?
Ebenin aynı. On yine yeneceğiz hadi lan. Bizim Terk idi terk.
Aa o.
Bizim adımız Türkiye, Türkiye, Türkiye hep.
Abi benim kulaklarımdan bir şey var, çocuk mu sessiz konuşuyor.
Saldırmayı yorumlu lan. Hayır.
Bak beyazdı, şimdi olacak, bir bakalım. Ha, kırmızı.
Gelin.
Ee, şuraya atmam lazım herhalde. Büyük ihtimal
Gözden uzak.
oraya atsam güzel olur ya. Allah belanı. Hep öyle bir yere attım ki var.
Dolduruyorum.
Öyle bir yere attım.
doksan Tevo. doksan Tevo.
Dolduruyorum.
Yeni karakter e, doksan.
Kardeş.
Bir yıldız seçmeliyim.
Hadi.
Kuvvet işareti.
Astra.
Senin için.
Spike yerinde.
Şimdi biraz sesli konuşur musun Phoenix? Hiç sesin gelmiyor. Abi git ya.
Ha tamam.
Bırak.
Şunun anasını satayım ya. yirmi beş otuz.
Bir kişi vuramayacağım mı ben? Bir kişi vuramayacağım mı?
Bir yıldız seçmeliyim.
<laughs> Abi adamlar arkalayarak hepimizi vurdu.
Ya helal ya. Helal helal.
Bir takıma atacağım ha. Tak, herkese değil oğlum.
Yeneceğiz yeneceğiz, bekleyin biraz.
Biraz ağıra kaçtı. Şuradaki burası neden sansürlendi bilmiyorum ama.
Işık saç Phoenix.
Dur bakayım neymiş orası.
As, e, Seyit abi. Uy, Sky atar mısın abi şunu? Atar.
Biri bunu alabilir mi?
Da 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 da.
Teşekkürler.
Çok iyi ya.
O zaman Baki aldıysak bir kişi e, vurur, vuralım.
Reyna inecek.
Biz amına koymaya hazırız.
Olsun. Bir şey olmaz. Bir kişi bile vursak sıkıntı değil.
Türkiye'ye biz.
Yeter ki adam vuralım.
Değil mi Astra?
Hoppala. Ee, yukarı atmam lazım.
Görüş kısıtlanıyor.
Ay an ya ay anasını sikeyim.
Allah belanı.
Çıkmazsın. La la la.
Bu neymiş? Yok ya, ben Bulldog'la iyiyim.
Lan.
Yalan yok, çok iyiydi. Lazımdı da.
Vandal atar mısın? Sece abi Vandal'ı merak ettim. Bak bakmıyorum sen bana at. Bakmıyorum bana.
Allah belanı. Hayır.
Oy onu sikeyim bunu lan. Ben nasıl?
Ay sus lan. Küfür e etme
Oy Sece abi e, oğlum Sece abi çok iyi.
videodasın. Pah. Ne oluyor ya? Bir uyarı geldi bana.
Dönürüz E diyor. E, E alan B B. Ne amına koyayım diyor. Çıkır abi çıkır abi.
Böyle sıktım ama.
Ama çekil sen de.
Biri öldü.
Hemen arkaya bakayım arkaya bak.
Bulldog güzel silahtır. Allah kahretsin.
Bir düşman kaldı.
Lan.
Bir vursam özel.
Spike B'de düştü.
İşte, o, bu da Bulldog ama ben bunu sevdim. Yok abi, ben Bulldog'la iyiyim. Güzel silah. Be, be, benim kulaklık
bir, iki, üç, Türkiye, Türkiye, loy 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 loy.
benim kulaklıkta sıkıntı varmış.
Astra Sece abiden bir tane Vandal alsana çok iyi olur. Sece abi kaç tane Vandal skin'i var?
yetmiş beş.
Şey atar mısın?
yetmiş beş bin.
Yani daha eminim ya. Şey atsana abi kaç tane skinim var? Vandal skin'i. on tane onu
Görüş kısıtlanıyor.
Sen nasıl on tane yapıyorsun adamlar beş tane yapıyor. Bu beş tane al.
Pardon arkadaşlar. İyi yaşa diyenleri de hep beraber.
Şimdi öleceğim. Nasıl
Allah belanızı oğlum. Line up atacağım derken ne yapıyorsun?
Aa ne var?
Oğlum o nasıl cross? Benimkilere bak bir de. Uzay ne ya? <laughs>
Ayakta kalan son oyun.
Aa, kardeşim.
Ya bu şu yarrak.
Aa.
Arama lan.
Ettin. Mute attım.
Atıştırmalık getirmemişim. Yiyecek bir şeyler olan var mı?
Oh. Ay yine uyarı verdi abi, ben ne anladım bu işten? Harf tuşlara basınca.
Ekipman.
Biri bunu alabilir mi? Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Sage Vandal atar mısın?
Biri bunu alabilir mi?
Sage Vandal atabilir misin?
Av başladı.
Abi. O o o o. Pardon abi. Pardon, özür dilerim. Sorsana sebep neymiş hani.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Spike bende.
Allah. Clash gelir mi be?
Yaratık geberdi. Ultim hazır. Bir düşman kaldı. Son otuz saniye. Yıldız gözden uzak. Son on saniye.
Ya. Ay anasını satayım. Ne ara çıktın, ne ara gittin? Kardeş al lan bunları.
Hadi başlayalım artık.
Al lan spam, al lan spam. Namussuz.
Lazımsa fazla kredim var.
Al bak gel bak gel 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 gel.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Hop tak.
Ekipman lazım.
Hop tak. La, bismillah.
Biri bunu alabilir mi?
Tamam. S S T D X. Sorsana sebep neymiş?
Yıldız ya gözden uzak.
Po bye. Şöyle hop.
Yıldız görüş kapanıyor.
Hadi biraz kaçış yok. Gözlere dikkat.
Nereden sıktı oğlum bu?
Yakar.
Kur.
Spike yerinde.
Yıldız yok. Görüş kapanıyor.
Görüşleri gitti.
Aa,
Bir düşman kaldı.
uzun yoldan oldu ama kendi tarzımızla hallettik.
Bye. Ay, gördüğünüz gibi iki seçenekten biri geldi. Hangi seçenek? İlk seçenek. Yani A seçeneği. Yani şu an iyi ilerliyoruz. Güzel bir eğimimiz var. Arkolar. <laughs>
Biri bunu alabilir mi? Avcum nasıl kaşınıyor?
Sorsana sebep. Sorsana.
Bir yıldız gözden uzak.
İşte demirlerin smoke.
Yıldız görüş kapanıyor.
Orada. Hedefim. A'da biri var. A'da dolduruyorum.
Oh.
Dolduruyorum.
Arkama gel. Tam daha bitti okları.
Göz. Duman al.
Ya kardeşim bir git Allah için.
Kuvvet işareti kurdu.
Bariyer.
A'da düşman görüldü.
Daha nasıl atayım?
Daha değil.
Yetersizsin.
Süre de yok.
Dolduruyorum. Sıradaki.
Böyle. Şilim.
Gözden uzak. Görüş kısıtlanıyor.
Bılım. Dur dur şu an yapamam.
A'da düşman görüldü.
Şu an ulti basamam.
Sola yok edildi.
Orada.
Dünya bölündü.
Koşun kurun.
Spike'ı yerleştir.
Ayso. Gel kur.
Spike'ı yerleştir.
Böyle gelin tıkmadan tak.
Kuruldu.
Şöyle tak diye yapamam tabii.
A'da düşman.
Biz bunu boşuna mı attık ya? Niye karşısına geçtin?
Ah kızdım ama.
A'da düşman görüldü.
Yıldız görüş kapanıyor.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
İyileştiriyorum.
Odaklanıyor.
Ha, bu mu? Kimdi o?
Yağmacı mı? Lan.
Dünyalarını karartalım.
Yağmacı daha güzel değil mi la?
Biri bunu alabilir mi? Teşekkür ederim.
Allah'ım G tuşundan nefret ediyorum ya.
Okey.
Okey.
Okey. Aa.
Uh-uh. Yapamıyorum ya, bitti. Eh.
Sağ ol canım, sağ ol.
Hadi göreyim sizi.
Sağ ol canım, sağ ol.
Sağ ol canım, sağ ol.
Hadi yukarı.
Şöyle yaptım.
Kuvvet işareti burada.
Hop şöyle. Tık tık.
Görüş kısıt, gözden uzak.
Dikkatimi
Allah belanı versin. Birini vurup gitti hemen.
Görevin daha bitmedi.
Aa, sen de mi yapabiliyorsun? Ultim hazır.
Bak.
Hadi biraz hareket. Duman indi.
Çok iyi.
Duman atıyorum. Odaklanıyor.
Evet, gördüğünüz gibi güzel bir eğim yakaladık. Dediğim gibi ilk seçim.
Bir düşman kaldı. Senden geçti.
Ama Neon'u vurmak biraz zor.
Dolduruyorum.
Neon nerede ama? He tabii orada mı?
Oh.
Kaçtı.
Orada.
Direnmeyi bırak.
Asil. Ya, a, a, Phantom'mış.
Onlar almıyorsa bile sen işini ciddiye alacaksın.
Yapacak bir şey yok onun. Asil asildir.
Dolduruyorum.
Bu videoda keseceğim çok yer var arkadaşlar. Ama bakın güzel bir eğimle. Yani bu tur Po bak.
İleri.
Ya ben bu Po'nun sesini açayım iki dakika ya.
Yine Spike kurun, ben arka bakıyorum.
Duruma bakacağım. Av başladı.
Sorsana sebebi. Ben bunun sesini tekrar kapatacağım. Bu çok pis.
Görüş kısıtla, görüş kısıtlanıyor.
Çok çok pis. Ay,
B'de
ya abi ışınlanacağın yerin anası.
Bir düşman kaldı.
Böyle Ultim.
Evine gelip o F tuşunu kopartırım ya.
Gökte ne var?
Utanmadan bir de küre alıyor, namussuza bak.
Duman indi. Yok bir şey yok.
Ay.
Dolduruyorum.
Saçma maç.
Oraya dönmemiz birilerinin ölmesi demek. Bunu unutmayın.
Vandal atar mısın Sage?
Biri bunu alabilir mi?
Evet yolla. Oo bak. Merhaba arkadaş. Bir arkadaş ekleyebilmek için. Zaten kim bir arkadaş ekler ki? Böyle bir eğimle.
Yıldız yokken olmaz.
Demir birdeki bekler ki zaten. Ben bunu niye kullanıyorum?
Orada. B'de düşman görüldü.
Ben bunu mı oynuyorum?
Dolduruyorum.
Hadi bay.
Gözler
Nasıl göreceğiz?
Dolduruyorum. Kuvvet işareti.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Yakar!
Bir düşman kaldı.
Kaptım Spike'ı.
Oo, güzel, güzel burada, güzel burada.
Oh! Mola.
Sage, Vandal atabilir misin acaba?
Taraf değiştirmeden önce son tur. Biri bunu alabilir mi?
Cepleri boşaltın bakalım. Bizim kalbimiz altın.
Oğlum aynı anda yaptık lan, güzel. Oha burnum boşaldı çeke çeke, Allah kahretsin. Sorsana sebep neyimi sen de bir de. Kredi bitmiyor ha. Ve M V P'yiz. Ya ben de demiştim zaten.
Belki bu sefer heyecanlı olur.
Ya M V P oluruz ya da en son atıp söyle, maçı kaybedip söylüyoruz. Hoppa.
Görüş kapanıyor.
Dünya bölündü.
Dünya bölündü.
İso gel. Ayso.
Çok kolay, çok.
Ha, bunun mu on altı kili var yani?
Hedefi.
Spike'ı yerleştir.
Buraya bir yerleştirilir abi ya.
Spike kuruldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya abi yapacağın yere, kuracağın yere.
Bir düşman kaldı.
Başka var mı? Ulti.
Tek tabanca.
<laughs> Günahını al.
Kendine. Güzel savaştı.
Vandal atar mısın?
Taraf değiştiriliyor.
Vandal atamaz. Frenzy var mı?
Oo, Ayso! Ne dinliyorsan bizimle de paylaş. Akıllarını başlarından alsın. Ekipman lazım.
Ben bak. Whoop, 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 whoop.
Biri bunu alabilir mi?
Al sana Rana.
Biri bunu alabilir mi?
İnce mince kim bir yok. Indık mındık kimin dondu yok lan. Hatırlamıyorum ya, unuttum. Beyaz.
Marş.
Şimdi kırmızı olacaktı sanki. Ha, mor oldu.
Yukarı gidiyorum. Yıldız gözden uzak.
Bir smoke. Gelin gelin. Korkmayın.
Spike A'da düştü.
Ha, Spike orada.
Yıldız lazım.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Where are you?
Spike B'de düştü.
Bu da sonuncusu.
Bu ne lan? Uu, Şerif oynayamam ama olsun. Yanımda bulursun.
Karşılarında beni bulun.
Şöyle vuruşlar yapıyor bak. Animasyondayken pow!
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Şöyle vuruşlar yapıyorlar. Böyle alıyorlar ya.
Dolduruyorum.
Şöyle. Pow yapıyorlar. Adamı tek mermiyle alıyorlar. Ya böyle insanlar. Bizim gibi kötü eğime sahip değiller.
Sizinleyim. Birlikte güçlüyüz.
Bu böyle yapınca böyle mi dönüyor?
Dibine.
Yıldız görüş kapanıyor.
Zamanın varken koş. Koşmak hiç mantıklı. Şu an yani portalda gitmek hiç mantıklı.
Dolduruyorum.
Allah.
Dolduruyorum.
Bu da kelek çıktı.
Etkisizleştirildi.
Sage. Can, Sage, Sage, Sage.
Spike yerleştirildi.
Sage Can.
Senin.
Allah silah. Ya Stinger var adamda. <laughs> Vandal vandal. Bulduk, harikasın.
Bir düşman kaldı.
Müziği dinle. Bam. Ya güzel.
Yıldız yokken olmaz.
Bombalarım düşmanın görüşünü kapatacak. Sonra da biz bastıracağız.
Bak. Böyle böyle.
Biri bunu alabilir.
Şunu bir izleyelim önce. Maç başlayana kadar böyle izleyeceğim bunu. Seri Tetiğin en güzel e, skin'i bence Şerif olabilir.
Bakalım.
Animasyonu mükemmel.
Bir yıldız seçmeliyim. Gözden uzak.
Şu anda e, Astra oynayan çok kişi oldu.
Spike B'de düştü.
E, çok az kişi olduğu için. Ya ben Astra oynamışım. Hep size de Astra'yı göstermiş oluyorum. Niye giremiyorum ben? Allah belanı vermesin. Altıma sıçtım. Ya video kaç dakikadır devam ediyor ki? Hiç de bakmıyorum.
Yakar! Dikkat!
yirmi dokuz dakika mı? Bir özel bir göstereceğim. Hangi kulağımla?
Gözlere dikkat!
Bir kulaklarımı hareket ettir. Bu da bir özelliğim işte. Sorsana sebep değil.
Bir düşman kaldı.
Aa, pardon, pardon. <laughs> Ben oyunu oynarken çok şey yapmışım da.
Son otuz saniye.
Pardon.
Boşuna yorulmasaydın keşke.
Son sayı.
Enerjinizi daha fazla saklamanıza gerek yok.
Vandal atar mısın Sage?
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Ekipman lazım.
Sorsana sebep. Şimdi mor olacak.
Biri bunu alabilir mi?
Dolduruyorum.
<coughs> Pardon arkadaşlar. Tekrardan iyi yaşa diyenlere hep beraber. Bu ne ya? Neden? <laughs> Selametle mi? Aa!
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Dur dur.
Normal benim. O kadar şeyle uğraşmayacakmış.
Bir düşman kaldı.
Oo.
Görevin daha bitmedi.
Az.
Dedemin selamı var. Suya düştü. Savunucular kazandı.
C C C C.
Verdiğimiz zararı telafi etmeliyiz.
Ya yine bozuldu şey. Hadi lan, hadi lan Veto. Yes, biraz ilerledik. Neyse. Bir videodan sonuna geldik. Değil mi? Sonuna gelmişiz <laughs> herhalde. Neyse. Ne diyeyim, ne diyeyim. Bay bay diyeyim. Tamam, bay bay. O zaman. Bay bay diyelim. Bye.